Ve maç başlamak üzere. Neydi şimdi? Çıktı alamadı. Şehmuz şimdi verdi pasını. Ceri Osman. Üç sayılık atış. Ceri. Kolay bir basket oldu. Çabuk karşılık geldi. Şehmuz araya girdi. Topu çaldı Şehmuz. Şehmuz şimdi çembere gitti. Güçlü çıktı ve Türkiye'yi bitirdi. Şehmuz Azer. Furkan Korkmaz savunmasında. Sokovolski çembere gitti. Bir fek. Tunikes'e isabet var. Sokovolski. Altılı devrildi. Furkan Kokmaz bakamadı ona. Onur Alp bitim. Süre dolmak üzere. Üç sayılık ateş. Onur Alp bitim. Üç isabet. Mateusz Ponitka. Aronsel. Pot altı boş. İsabetli. Musine şimdi bir pas ve Ercan Osman'ı bomboş. Yakup Şenk'e doğru Oynadı. Melih Mahmutoğlu alır almaz üstelik atışı. Melih Mahmutoğlu. Kupçenk ver pasını. Bomboş smaça bitirdi. Sokovolski. Sadık. Melih Mahmutoğlu. Sadık alır almaz üstelik deneme. Sadık kabaca. Bravo Sadık. Ponitka aşağı indirdi. Blok geldi Sadık'tan. Furkan yön değiştirdi. Pasını verdi Yiğitcan Saybir. Çok güzel bir asist Furkan Korkmaz'dan. Mihalak <laughs> kolu kullandı sanki orada. Balcerovski savunmasında 3 2 Şehmuz yüksek bıraktı Şehmuz Aser. Aronsel, Hüseylik atış. Bu da isabetli. Ercan geç kaldı. Şehmuz pasını verdi. Metecan Birsen üstelik atış. James Metecan Birsen. <laughs> bir kez daha hoş geldiniz NTV ekranlarına. NTV Radyo'da da savunma performansı önemli. Ponitka, Baçarovski, Furkan Altalı. Fena savunmadı aslında ama. Şehmuz önü açıldı bir anda. Şehmuz aser güçlü bitirdi. <laughs> Mihalak kalır almaz. Üstelik atışı isabetli. Polski perdeye gelir gibi yaptı. Şenkin pası Sadık Kabaca. Blokta da orada. Yiğitcan Saybir takip ediyor. Yiğitcan çembere gitti. Turnike'yi bıraktı. Yiğitcan Saybir. Oleniçak. Bir kez daha ise topu aldı. Bu atışı başarılı ilk yarıda da. Şenk. Şenk. İsabet. Üç sayılık isabet. Yakup Şenk. Üç sayılık atış. Ceri. Ceri. Bravo Ceri. Furkan Korkmaz, Yiğitcan Saybir, Şehmuz Azer çembere gitti. Şehmuz Azer. Ah çok şanssız. Ponitka geliyor. Baterovski vermedi. Bir arkaya koşu ve basketi buldular. Mihalak oynadı üzerine. Bir de reverse geldi. Furkan Korkmaz. Bravo Furkan Korkmaz. Yiğitcan Saybir. Onur Alp bitim yanında. Yiğitcan ve Savaş geldi. Ponitka düzeltelim. Sokowolski. Smaç Sokowolski. Şenk boş kaldı bir an. 3 sayılık isabet Yakup Şenk. Evet son topu kullanmayacağız. 94-78'lik skor.